Tasavvufta her şey hiçlik hâlini idrâk ettikten sonra başlar. Peki tasavvufta hiçlik nedir? Tasavvufta hiçlik makamına nasıl ulaşılır? Cenâb-ı Hak ehemmiyetinden binaen Kur'ân-ı Kerîm'de arka arkaya tam 7 kez yemin ettikten sonra beyân eder ki nefsini kötülüklerden arındıran, maddi ve manevi kirlerden temizleyen mutlaka kurtuluşa ermiş, onu kötülüklere gömen de elbette hüsrana uğramıştır. Eş-Şems 9-10. Bugün global kültür istilası, nefsaniyeti tahrik eden reklamlar, lüks ve israfı kamçılayan modalar, televizyon ve internetin menfi telkin ve propagandaları müthiş bir manevi erozyon ve kirlenmeyi beraberinde getirdi. İnsanların akıl ve gönül dünyaları karmaşık oldu. Gaye ile vasıta birbirine karıştı. Yaşamak için yiyip içmek yerine yiyip içip tüketmek için yaşanır oldu. Kalpler dünyanın esiri, nefisler şehvi arzuların kölesi.